Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kadife, iki yumak kadife iple harika bir panduf ev botu yapacağım. Çok kolay, çok pratik, böyle püsküllü bir model olacak. Bir günde iki çift bile örebilirsiniz. O kadar ki kolay ve çabuk ilerliyor. E, iki yumak yetiyor arkadaşlar. Dediğim gibi iki yumak kullanacağız. Keçe taban üzerine yapacağız. Keçe tabanında üç katmanlı gördüğünüz gibi tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Tuhafiyede bulamazsınız. İnternet üzerinden sipariş verebilirsiniz. Benimki Rasim Uyar e, keçe tabanlıkları. otuz yedi otuz sekiz numara ayak için öreceğim. E, kırk altı tane delik var arkadaşlar. Sizinki daha fazlaysa e, ona dikkat edin ya da yorum kısmına yazın benimki daha fazla diye, ben size yardımcı olurum. Daha büyük yapacaksanız ya da daha küçük yapacaksanız da benimle aynı şekilde e, kenarını tığlayabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Evet, tığ olarak da şöyle böyle buraya batıp da örebileceğiniz bir tığ kullanırsanız daha iyi olur. Ben şöyle göstereyim. E, iki nokta elli milimetrelik dört numara tulip tığ kullanacağım. Böyle. Evet. Şöyle masamı toparlayayım ben. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayak, sol ayak aynı şekilde başlayın arkadaşlar. Şimdi ben sizinle birlikte sağ ayağı öreceğim. Şöyle yere basacağımız kısım bize doğru olacak. Ayağımızı koyacağımız kısım aşağıya doğru olacak. Böyle bu şekilde şuradan başlayalım. Ne yapacağım, kaç batacağım diye sorarsanız şöyle topuk arkası tam ortadakine üç sık iğne yapacağım. Bir de burun ucundaki tam ortadakine üç sık iğne, diğerlerine iki batacağım. Şöyle yan kısımda da burada yığılma olmasın diye burada bir ya da iki tanesine tek batabilirsiniz. Ben bir tanesine tek batmayı düşünüyorum. Şöyle karşılıklı bir tanesine buraya tek, buraya tek batacağım. Diğerlerine iki sık iğne yapacağım. Bir de burundaki ve topuktakine üç sık iğne. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir zincir çekiyorum. Şöyle aldım. Dediğim gibi yere basacağımız kısım bize baksın. Şöyle şuradan başlayalım. Nereden başladığımız önemli değil ama şuraya üç batacağımız için oraya yakın başlayacağım. Evet, başına dolamadan batıyorum. Normal patik ipiyle de tığlayabilirsiniz ama e, bu ip sağlam oluyor arkadaşlar. Evet, aynı yere iki sık iğne yaptım. Sıradakine geçtim. Bir. Aynı yere ikinciyi yapıyorum. Evet, tam ortadakindeyim şimdi. Buraya üç tane batacağım. bir, iki, ve üç. Şöyle sıradakine iki, bir, iki. Sıradakine geçiyorum. bir, iki. Sıradakine geçiyorum. bir, aynı yere iki. Şöyle elimizi biraz sıkı tutalım. Geniş tutmayalım. Eliniz genişse iki üç tanesine tek batın bu ara kısımlarda. Açık olmasın. Evet, aynı yere iki, sıradakine geçiyorum. bir, iki. Evet, her birini iki batarak devam edeceğim. Buradakine bir tane batacağım. Burun ucuna üç batacağım. Diğerleri iki olacak. Buradakine de bir batacağım. Bu şekilde sıranın sonuna, yani başladığımız yere kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi sıranın sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. bir, iki, üç zincir çektim, tığıma doladım. Hemen sıradaki sık iğneme bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Tığıma doladım, sıradaki sık iğneye trabzan. Her birine bir trabzan yapıyoruz. Evet, sıradakine geçtim, trabzan. Sıradakine geçtim, trabzan. Evet, bu şekilde her birine bir batarak ilerliyorum. Şöyle olacak. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi sıranın sonuna geldiğim. Şöyle ilk yaptığım zincirin tepesine ya da şöyle şu şekilde de batabiliriz. Trabzan ve zincir arasına batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Kaydırma tekniğiyle geçtim. Şöyle üç zincir çekiyorum. Ee, şöyle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu trabzanları isterseniz sayın, çift sayı olsun. Tek sayı olursa bu bir süre geçiş denk gelmez, güzel durmaz. Şöyle sayın hepsini, çift sayı olursa güzel olur. Evet, tek sayısı bir tane trabzan fazla yapabilirsiniz. Evet, şimdi tığ işi lastik modeli yapacağız. Sıradaki trabzana bu şekilde önden girerek trabzan yapıyorum.
Tığıma doladım. Sıradaki trabzanı arkadan bu şekilde bakın. Girerek trabzan, beline dolayarak trabzan yapıyoruz. Tığımı doladım. Sıradaki trabzanıma tepesine değil bu şekilde beline dolayarak trabzan doladım. Sıradaki trabzanıma arkadan beline dolayarak trabzan. Tığımı doladım. Sıradakine önden beline dolayarak trabzan doladım. Sıradaki trabzanımı arkadan şöyle arkadan göstereyim. Bakın bu şekilde bakıp da yapabilirsiniz. Bir önden beline dolayarak trabzan yapıyoruz. Bir arkadan beline dolayarak trabzan. Bir önden, bir arkadan. Evet, bir önden bir arkadan. Artırma, eksiltme hiçbir işlem yok. Böyle her birine bir batıyoruz. Önden beline dolayarak, sıradakine arkadan beline dolayarak trabzan. Evet. Sıranın sonuna, yani başladığımız yere kadar devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Şöyle ikinci sıranın. Sırada önden doladığım trabzanım var. Ona önden dolayarak trabzan yapıyorum. Ve karşımda ilk yaptığım zincir var. Gördüğünüz gibi onu araya getirdiğimiz için bir üst sıraya geçtiğimiz hiç belli olmayacak. Şöyle yine trabzan ve zincir arasına batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Şöyle bir sıkıca üç zincir çekiyorum. Eliniz genişse iki zincir çekebilirsiniz. Evet, üç zincir çektim. Tığıma doladım. Şimdi belli arkadaşlar. Önden doladıklarımızı önden dolayarak trabzan. Arkadan doladıklarımıza bakın arada duruyor. Ona arkadan dolayarak trabzan yapıyorum. Öndekilere bu şekilde önden dolayarak batıyorum. Arkadakileri de bu şekilde arkadan beline dolayarak trabzan. Üçüncü sıradayız. Dördüncü sırada eksiltmeye, burun oyuntusuna başlayacağız. Böyle bir önden bir arkadan beline dolayarak trabzanlarımıza devam edelim. Lastik örgüye devam edelim inşallah. Evet, şöyle göstereyim, bakın bu şekilde. Sıranın sonuna kadar gelelim.
Evet, üçüncü sıranın da sonuna geldim. Şöyle bir sıraya geçişi tekrar göstereyim istedim. Karşımda önden doladığım trabzanım var. Önden beline dolayarak trabzan yaptım en son. Ve ilk yaptığım zincir var. Zincir ve trabzan arasına girip ilmeği alıp ilmeği içinden geçirdim. Şöyle sıkıca üç zincir çekip bir sıraya geçiyorum. Yine bir önden bir arkadan beline dolayarak trabzan yapıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz hep bir üst sıraya geçişte. Evet, dördüncü sıradayız. Bu sırada burun oyuntusu yapacağız. Ee, eğer erkekler için yapacaksanız arkadaşlar dört sıradan sonra burun oyuntusuna başlayın. Ben otuz sekiz otuz dokuz için ve kırk numara ayak için, otuz dokuz kırk numara ayak için de bu şekilde yapabilirsiniz. Sorun olmaz. Evet, burun oyuntusunu nasıl yapacağız? Şöyle elime işaretleyici alacağım. Bakın burun kısmında tam ortadaki önden beline doladığım trabzanı buluyorum. Bakın bu tam ortadaki, bakın dikkat ederseniz tam ortadakini bulalım. Onun sağ tarafındakine önden beline doladığım trabzana işaret geçiriyorum. Ve sol tarafındaki, tam ortadakinin sol tarafındakine işaret geçiriyorum. Evet, böyle üçünü bir kapatacağız öne gelince. Evet, e, trabzanlarımı yaparak devam edeceğim. Şöyle şuraya en son arkadan beline dolayıp batacağım ve burada eksiltme yapacağım arkadaşlar. Yani biz buraya kadar gelelim. Sonra burun e, eksiltmesini göstereceğim. Evet, dediğim yere kadar geldim. Bakın ortada üç tane önden beline doladığım trabzanlarım var. Şimdi en son bu arkadakine arkadan beline dolayarak trabzan yapalım. En son öndekine yapmışım bakın. Şimdi arkadakine önden beline, arkadan beline dolayarak trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Evet bakın sığdaki önden beline doladığım trabzana giriyorum. Ortadakine giriyorum ve bir sonrakine bakın üçüne bir batarak trabzan yapacağım. Tekrar gösteriyorum. Tığıma doladım. Bir, arkadakilere batmıyoruz. Sadece öndekilere bakın. iki, üç. Şöyle bu şekilde sıkıştırıp trabzan yapıyorum. Böyle. Bir, iki defa da çektim. Birinci eksiltmemi yapmış oldum. Artık işaretimize de gerek yok. Yeri de belli oldu. Bakın üçgen şeklinde kapandı. Tığıma doladım. Sıradaki arkadan beline doladığım trabzan, onu arkadan beline dolayarak trabzan yapıyorum. Tığıma doladım, sıradakine önden beline dolayarak trabzan. Yani yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Eksiltmemizi yaptık. Bu kadar kolay.
Dediğim gibi ilk defa yapacak olanlar bile hiç tereddüt etmesin, kolaylıkla yapabilirler. Evet, bir önden bir arkadan dolayarak trabzan yapacağım. Burada bir üst sıraya geçeceğim. Sonra yine burun oyuntusu için şöyle bakın. Bu ortadaki, bir önceki önden doladığımı, tam ortadakini ve bir sonrakini böyle üçünü bir alıp trabzan yapacağım. Evet, buraya kadar gelelim. Bir üst sıraya buraya kadar gelelim. Evet, dediğim yere kadar geldim. Bakın karşımda önden doladığım trabzan var. Tam ortada bir alt sırada eksilttim. Yani üçünü bir topladığım trabzanım var. Bir de sonraki önden doladığım trabzan. En sonunda arkadan beline dolayarak trabzan yapmışım. Evet, şimdi tığıma doladığım, karşımdaki önden beline doladığım trabzana giriyorum. Ortadakine yine bu şekilde giriyorum ve bir sonrakine de bu şekilde girip elimi sıkı tutuyorum. Şöyle büzdürüp üçünü bir toplayıp şöyle sıkıca bir trabzan yapıyorum. Bakın, üçünü bir toplamış olduk. Gayet güzel oluyor arkadaşlar. Elinizi biraz sıkı tutarsanız. Tığıma doladım. Sıradaki arkadan beline doladığım trabzan, ona arkadan beline dolayarak trabzan. Sıradaki önden beline doladığım trabzan, önden beline dolayarak trabzan. Evet, yine yoluma devam ediyorum. Burun kısmı hep bu şekilde olacak. Ben bir daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine sıranın sonunda bir üst sıraya geçelim. Yine şöyle bir önceki önden beline doladığım trabzanın önüne kadar gelelim. Bir defa daha eksiltmeyi göstereceğim. Evet, üçüncü eksiltme sıramdayım. Şöyle neredeyim? Bak, karşımda önden beline doladığım trabzan var. Bir de tam ortada üçünü bir toplamıştım. O trabzan ve bir sonraki. En sonunda arkadan beline dolayarak trabzan yapmışım. Evet, şimdi tığıma doladım. İlk karşımdakine bu şekilde giriyorum. Ortadakine girdim ve bir sonrakine. Şöyle sonra parmağımla üçünü bir sıkıştırıp trabzan yapıyorum. Evet, üçüncü eksiltmemi de yaptım. Şimdi yoluma devam ediyorum. Sıradakini arkadan beline dolayarak, sıradakine önden beline dolayarak trabzan. Artık şeklini alıyor gördüğünüz gibi. Evet, yolumuza devam edeceğiz. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle göstereyim.
Ee, ben dokuz sıra eksiltme yapacağım arkadaşlar. üç sırayı yaptık. altı sıra daha yapacağız. Siz yine de dokuz ya da on yapabilirsiniz. Şöyle şuraya kadar gelecek sanırım. Ayağınıza geçirin. Nasıl rahat oluyorsa oraya kadar eksiltme yapabilirsiniz. Evet. Ben dokuz defa eksiltme yapacağım. Ve sonrasını size göstereceğim. Evet, aynı bu şekilde devam edelim. Hep aynı olacak. Bir sonraki sırada da şöyle hem buna hem ortadakine hem bir sonraki önden doladığım trabzana bu şekilde girip trabzan yapacağım. Bu kadar kolay. Evet, tamamlayıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi dokuz sıra eksiltmemi tamamladım. Beraber sayalım. Şöyle eksiltme sıralarını bakın. Burası birinci eksiltme sıram. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ayağa geçirince gayet rahat oluyor. Yeterli diye düşünüyorum. Siz de bakarsınız, bu kısım geniş duruyorsa bir sırada eksiltme yapabilirsiniz. Elinizin sıkılığına, genişliğine bağlı. Evet, bir sırada düz bir şekilde devam edeceğim. Yani eksiltme, artırma hiçbir işlem yapmadan her birine bir trabzan yaparak devam edeceğim. Evet, bu şekilde yapalım. Şöyle önde ne yapacaksınız? Böyle yeni öğrenenler için önde ne yapacaklarını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şuraya kadar gelelim. Göstereceğim. Evet, dediğim yere kadar geldim. Eksiltme sırasının üzerindeyim. Eksiltme yapmayacağım. Şöyle önden doladığımı en son arkadan dolamışım. Şimdi önden dolayarak trabzan, sıradakini arkadan beline dolayarak trabzan, ortadaki bakın üçünü bir topladığım trabzanım var. Ona da önden beline dolayarak trabzan. Tığıma doladım. Sıradakine arkadan beline dolayarak trabzan. Yerleri zaten aynı bilirsiniz. Evet, bu şekilde devam ediyor. Böyle bakın, ipiniz varsa arkadaşlar, ipiniz biraz daha varsa bir sıra daha düz bir şekilde devam edebilirsiniz. Daha yüksek olsun istiyorsanız. Sırayı tamamlayalım. Püskül sırasına geçeceğiz. Evet, ben sırayı tamamladım. Şimdi püskül sırasındayız. Bir sıra püskül yapacağız. Sonra bir sırada sık iğne yapıp tamamlayacağız. Ee, en son ne yaptım? Karşıya sabitledikten sonra üç zincir çektim. Bir sıraya geçtim. Püskül yaparken şöyle şu şekilde çevirelim arkadaşlar. Bu, bu şekilde içeriden dışa doğru öreceğiz. Çünkü püskül dışarıda olması lazım. Evet, tığıma doladım. Sıradaki trabzanın bakın buradan bakarsam arkadan beline doladığım trabzan. Şöyle giriyorum. İlmeği aldım.
Şöyle ipimi uzatıyorum. Boyutunun ne kadar olmasını istiyorsam o kadar uzattım ve katladım. Şöyle bakın, bu şekilde yeter diye düşünüyorum. Yere değmesin. Evet. Yeterli. Sonra tığıma dolayıp iki, iki çekiyorum. Tığıma doladım. Önden beline dolayıp batarken püskül yapmıyorum. Bakın önden beline dolayarak bir trabzan yaptım. Tığıma doladım. Arkadan beline dolayarak trabzan yaparken püskül yapacağız. Girdim. İlmeği aldım. Şöyle ipimi uzattım. Boyutun ne kadar olmasını istiyorsam şöyle katladım ikiye. Diğeriyle aynı olsun. Bakın bu şekilde. Zaten biraz da kıvrılacak. Yukarıya çıkar. Şöyle. Evet, şöyle parmağımla tutuyorum dikkat ettiyseniz. Sonra iki, iki çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradakini önden beline dolayarak trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradakini arkadan beline dolayarak girdim. İlmeği aldım. Tığımda üç ilmeğim var. İpimi uzatıyorum. Boyutun ne kadar olmasını istiyorsam ikiye katladım. Şöyle bir bakıyorum. Evet, şöyle hafif daha çektiriyorum. Evet, yeterli. Şöyle parmağımla da tutuyorum dikkat ettiyseniz. Doladım, iki, iki çektim. Evet, tığıma doladım. Sıradakini önden beline dolayarak trabzan. Tığıma doladım. Arkadan beline dolayarak girdim. İlmeği aldım. Tığımda üç ilmeğim var. İpimi uzatıyorum. ikiye katladım. Boyutuna bakıyorum. Biraz hafif çekiyorum. Evet, yeterli. Şöyle biraz da gördüğünüz gibi kıvrılıyor. Doladım, iki, iki çektim. Sırada önden beline dolayarak battım, trabzan var. Önden beline dolayarak trabzan. Tığıma doladım. Sıradakini arkadan giriyorum. İlmeği aldım. Tığımda üç ilmeğim var. İpimi uzatıyorum. ikiye katlıyorum. Şöyle parmağımla bakın tuttum. Boyutuna bakıyorum. Şöyle biraz çektirip yeterli diye düşünüyorum. Ve iki, iki çekiyorum. Sıradakini önden beline dolayarak trabzan. Evet, sıradakini arkadan girdim, ilmeği aldım. Tığımda üç ilmeğim var. ikiye katlıyorum. Yeterli diye düşünüyorum artık. Öğrenmişsinizdir. Böyle kolay. Şöyle boyutunu ayarlayıp eliniz alışırsa hızlı hızlı yapar, bitirirsiniz. Ben size göstermek adına şimdi yavaş gösteriyorum. Yoksa şöyle hemen bu sıra biter. Evet, şöyle.
Evet, sıradakine önden birine dolayarak trabzan. Şöyle ne yaptık bakalım arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Evet, şöyle bakın. Şunu kısa yapmışım. Şu üç tanesi iyi olmuş. Hatta dört, baştaki dört iyi olmuş. Aynı boyda. Şu üçü de biraz kısa yapmışım. Onları şimdi düzeltirim arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam edelim. Tamamen etrafını yapalım. Bir üst sırayı göstereceğim. Evet, şöyle göstereyim bakın. Sırayı tamamladım. Hepsi de aynı boy olmadı ama sorun olmaz arkadaşlar. Böyle makine değiliz. Burada en son karşıya bakın. Arkadan beline dolayarak trabzan yaptım. En son karşıya sabitliyorum. Batıyorum, ilmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Ve bir zincir çekiyorum. Şimdi bu şekilde çeviriyorum. Tekrar ön yüzden devam edeceğim. Bir sıra sık iğne yapacağım. Böyle her birine bir tane sık iğne, yani başına dolamadan batıyorum. Evet. Her birine bir sık iğne yaparak sıramızı tamamlayalım. Böyle. Evet, tamamlayıp döneceğim. Evet, sıranın sonuna geldim. Şöyle en son şöyle ilmeğimi hafif genişlettim. Şöyle çevirdim. İç kısmını çevirdim. Sıradaki yuvaya, ilk başladığım yuvaya tığımı batırıyorum. Şöyle batıralım. İlmeği buradan içe çekiyorum. Evet, şöyle çektim. Burada bir zincir çekip şöyle ipimi kesiyorum. Şöyle sıkılayalım. İpimi biraz uzun bıraktım gördüğünüz gibi. Burada şöyle ipimi buraya çekeceğim. Burada bir düğüm atacağım. Şöyle. Evet, bir düğüm attıktan sonra biraz daha saklayıp şöyle iyice de sıkı örmüşüm. Saklayıp ipimin fazlasını keseceğim. Evet, tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun sizinkiler de benimki de. Şöyle çok hoş, çok güzel oldu. Böyle rengi hem bayanlara hem baylara uyar arkadaşlar. Böyle Gayet güzel oldu. Şöyle diğer eşini de göstereyim. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi ayakta da gayet şık duruyor. Püskül yapmadan da kullanılabilir. O şekilde de yapabilirsiniz. Böyle püsküllü de ayrı bir hava kattı. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.